Bana sadece 4 dakika verin ve bu kısa sürede size öğrenme hakkındaki en büyük yanılgıyı göstereyim. Çoğumuz bir konuyu okuyup geçmenin ya da bir videoyu izleyip bitirmenin her şeyi hatırlamak için yeterli olduğunu düşünürüz. Oysa bu, öğrenmenin yalnızca ilk adımıdır. Okumak ve izlemek, bilgiyi almak için gereklidir. Fakat asıl öğrenme, bu bilgiyi aktif olarak kullanmaya başladığınızda başlar. Gerçek öğrenme, pratik yaptığınızda ve bilgiyi eyleme dönüştürdüğünüzde gerçekleşir. Yani öğrendiklerinizi uygulamadan onları gerçekten kavramış sayılmazsınız. Beynimiz bizi kolayca kandırır. Bir şeyi tanımak, onu gerçekten anlamakla aynı şey değildir. Sadece tanıdık gelmesi, onu bildiğiniz anlamına gelmez. Gerçekten öğrenmek için kendinizi test etmeli, bildiklerinizi uygulamalı, hatta hata yapmaktan korkmamalısınız. Hatalar, öğrenmenin en güçlü araçlarından biridir. Acemilikten uzmanlığa giden yol, sadece izleyerek değil, tekrar tekrar yaparak ve deneyimleyerek inşa edilir. Öğrenmenin gerçek gücü uygulamada saklıdır. Hatırlamanın sırrı mı? Aslında beynimiz bilgiyi kalıcı hale getirmek için oldukça akıllıca bir yol izler. Yeni bilgiyi sizi heyecanlandıran, ilginizi çeken şeylerle birleştirin. Beyin, duygusal bağ kurduğu bilgileri daha kolay hatırlar. Meraklı olduğunuzda öğrenmek zahmetsiz gelir, beyniniz dikkat kesilir ve öğrenmeye açık hale gelir. Merak, öğrenmenin yakıtıdır. Bunu video düzenlerken öğrendim. Sadece eğitim videoları izlemek, kendim denemeden işe yaramadı. Bilgiyi uygulamaya koymak şart. Her küçük görev, bir geçiş yapmak gibi beni problem çözmeye ve hatırlamaya zorladı. Hatalar yapmak ve tekrar denemek, öğrenmeyi derinleştiriyor. Anında uygulama, bilgiyi beceriye dönüştürür. Pratik yapmak, teoriyi gerçeğe taşır ve kalıcı öğrenmeyi sağlar. Her küçük başarı, güveni artırır ve hafızayı pekiştirir. Başarı hissi, öğrenmeye devam etme isteğini güçlendirir. Yapmak, bilmek ile gerçekten anlamak arasındaki boşluğu doldurur. Deneyim, bilgiyi içselleştirmenin en etkili yoludur. Bir şeyleri yazmak güçlü bir öğrenme aracıdır. Kendi kelimelerinizle özetlemek, bilgiyi hafızanıza kilitlemeye yardımcı olur. Hızlı, düzenli tekrarlar, sadece 5 dakika unutmayı engeller ve hatırlamayı güçlendirir. Notlarınızı zihinsel bir kütüphane gibi düşünün. Yazmak düzenler, gözden geçirmek tazeler. Bu aktif yaklaşım sizi pasif bir tüketiciden bilgi küratörüne dönüştürür. Notlara ve tekrarlara biraz zaman ayırın, anlayışınız kalıcı olacaktır.
Bir şeyi gerçekten ustalaşmanın en etkili yolu nedir biliyor musunuz? Onu başkasına öğretmek. Çünkü bir konuyu başkalarına anlatmak hem kendi bilginizi test etmenizi sağlar hem de eksiklerinizi ortaya çıkarır. Bir konuyu açıklamaya çalışırken aslında neyi tam olarak bildiğinizi ve hangi noktaları gözden kaçırdığınızı fark edersiniz. Bu süreç öğrenmenizi daha derin ve kalıcı hale getirir. Öğretmek, karmaşık fikirleri sadeleştirmenizi, netleştirmenizi ve birbirine bağlamanızı gerektirir. Böylece bilgiler zihninizde daha sağlam bir şekilde yerleşir. Başkalarından gelen sorular ise düşünme biçiminizi sorgulamanıza ve konuyu farklı açılardan görmenize yardımcı olur. Bu da öğrenmenizi daha da derinleştirir. Gerçek ustalık sadece bilgiyi almakla değil, onu uygulamak, paylaşmak ve başkalarına aktarabilmekle mümkündür. Bu yüzden sadece öğrenmekle yetinmeyin. Bildiklerinizi kullanın, yazın, anlatın ve öğretin. Her paylaşım bilginizi daha da güçlendirir. İşte bu şekilde öğrendikleriniz hayat boyu sizinle kalır ve başkalarına da ilham olur.